Eskişehir'den birkaç bürokrat, hak yolunun erlerinden olan Ladikli Ahmed Ağa'yı duyarak onu görmek isterler. Eve giderler, sorar sorarlar. Eşi der ki, Çalbağ'dadır. Bunun üzerine Çalbağ'ya gelirler. Kuyunun başında çilingir sofrasını kurarlar, oturmuş beklerler. Az sonra Ladikli Ahmed Ağa görünür. Selam verir. Hoş geldiniz, hayır ola misafirler. Bu nedir böyle? İçlerinden biri kalkar. Hacı baba, biz Eskişehir'den geldik. Eğer bize dalından kesilmiş taze hurma getirirsen, biz de şu melaneti, şu içkiyi burada bırakacağız, tövbe edeceğiz. Ladikli Ahmed Ağa tebessüm eder. Evlatlarım, bana on beş dakika müsaade eder misiniz? Hay hay derler. Ağa tepenin üstündeki ağala doğru yürür ve gözden kaybolur. Tam on beş dakika sonra seslenir. Yardım eder misiniz evlatlar? Sırtında devasa bir hurma dalı. Hem de taptaze, dalından yeni kopmuş gibi. Koşa koşa giderler, hurma dalını indirirler. Hurmaları yerler. Kalpleri yumuşar. Sonra o içki şişelerini kırarlar, dağılıp giderler. Ve Ladikli Ahmed Ağa şöyle der. Buraya gelenlerin tamamı hakiki istikameti buldu.